Merhaba arkadaşlar. Echeveria Runyoni kasamı değiştirdim. Daha önce şurada bulunuyorlardı. Çok sıkışmışlardı. Buraya aldım arkadaşlar. Satışa çıkarttım. Size formlarını hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini hemen alacağım. Bakın arkadaşlar. Köklü bu şekilde. Bakın köklü ve kocaman. Avucuma da almak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Formları çok güzel. Ağaç gibi olmuşlar. Kocaman olmuşlar. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Almak isteyenler olursa bana özelden yazabilirsiniz. Bakın şöyle bir tane çeliğim var. Bakın bu çelik. Çelikler daha uygun fiyata. İsterseniz bir tane de çeliğim var. Diğerleri hepsi köklü arkadaşlar. Bir kökte 4-5 dal var. Şurada da bir tane var. Şöyle göstereyim. Bakın köklerini görüyor musunuz? Çok güzel. Kocaman olmuşlar. Çok sağlıklılar. Dolu dolu böyle diri arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle göstereyim. Hepsini yerinden sökmek istemiyorum. Ama görüyorsunuz ki gayet formları çok güzel. Bakın şuna. Şunu da hemen çıkarayım. Hemen şunun yavrularını size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın dolu yavru. Belki 8-9 tane, belki daha fazla yavrusu var. Formunu görüyorsunuz. Maşallah. Kocaman. Almak isteyen arkadaşlar bana özelden yazabilirler.